Yurdun toprağında taşında. Genç Cumhuriyetimiz 100 yaşında.
El ele tutuşalım, hiç değişmesin bu niyet. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet.
Arkadaşlarımızdan
Gençliğin Ataya Cevabı.
Ey büyük ata!
Ey büyük ata!
Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisi!
İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizim bütün hızımız ruhumuzdaki sönmez inanç ateşindedir. Senin kurduğun güçlü temeller üzerine attığımız her adım, sağlam yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni varlığımızın esası olarak yenilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimizi kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donatılmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacak.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir.
Vatanının ve milletinin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası!
İstiklalle Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize söz veriyoruz. Söz veriyoruz!